Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay, e, sıralı bir oya modeli göstereceğim. Böyle iki renk kullanacağım. Yeşil ipimiz için dört yüz otuz dört ya da iki numara kullanabiliriz. E, krem kırık beyaz ipim için de yüz yetmiş beş altın başak kullanacağım. Bu iki rengimle dediğim gibi sıralı bir oya modeli yapacağım. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yazmamla ipim aynı renk, düz yazma. E, tığlamam iki zincirle yirmi bir numarada tığ kullanacağım. Evet, bu oyada tek bir püf noktası olacak. Zaten onu yapabilen <laughs> her şeyi yapar diye düşünüyorum. Evet, hemen oyama başlamak istiyorum. Oyamızın alt kısmı örümcekli bir oya modeli olacak. E, kendi adıma söyleyeyim, ben gerçekten örümcekli oyalarda, e, ayarı tutturmakta çok zorlanıyorum. Böyle olanlar varsa, e, bilmiyorum, bunu zamanla eliniz alıştıkça aşabiliyorsunuz ya da şuraya şöyle örümceğin boyutunda kalemle çizgi çekiyorlar. O boyda yapıyorlar mesela. Püf noktası olarak da bu var bir de. Mesela şöyle bir çizgi varsayın. Şimdi yaparken göstereceğim. Şuraya bir sabitleyeyim. Şimdi parmağımı çizmek istemiyorum aslında. Varsayın ki şurada bir çizgi var. Mesela örümcek yaparken şuradan tutacaksınız. Çizginin boyutu kadar çekeceksiniz. Mesela burada çizgi var. Çizginin boyutu kadar. Sonrasında ise örümceği oluşturacaksınız. Böyle bir modelde hemen yandakine batıyoruz. Sonra tekrardan örümcek yapacağız ya, yine buradakine böyle ölçüp. Yani çok güzel bir şey. Ama ben uğraşamam elimi çizmekle falan filan. Ama bu da bir yöntem. Bir arkadaşta görmüştüm. Gerçekten mantıklı da, hani hiç yapamayanlar için. En azından ben bir yerden sonra ayarımı tutturabiliyorum. Göz kararı. Evet, alt kısmımız böyle örümceklerle ilerleyecek. Evet, bakın örümceğimizi çekip kapatıyoruz. Sıradaki tığ battısına kapattık. Örümceğimizi yapıyoruz. Yani örümcekler aynı boyda olmak zorunda. Zorunda diyorum. Çünkü zorunda. Çünkü oyayı tam olarak bu örümcekler göstereceği için biri uzun biri kısa olduğunda ortaya çok böyle çirkin bir görüntü çıkar. Yazmamızın dört kenarını bu şekilde örümcek geçiyoruz. Ee, bu işlem tahmini bir saat yirmi dakika sürüyor bende. Yazmanın dört kenarını bu şekilde örümcek yapmak bir saat, bir saat yirmi dakika falan sürüyor. Süre tutmuştum. Yani aslında çok çabuk ilerliyor. Bir oturuşta ben yazmanın dört tarafını örümcek yaptığımı biliyorum.
Alışırsanız eğlenceli de. Evet, böyle devam ediyor alt kısım. Ne kadar oldu? bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. üç tanenin üzerine model kurulacak çünkü. Ben daha önce de bu videoyu çekmişim. dört tanenin üzerine kurmuşum modeli. E, bu örümcekten örümceğe değişiyor. İster üç taneye ister dört tanenin üzerine modeli kurabilirsiniz. Ben şimdi üç tanenin üzerine kuracağım modeli. Sanki üç tane de daha güzel oluyormuş gibi geldi bana. Dediğim gibi oyaları istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Şimdi bu bana yeterli bakın. Evet, bir de çok sorulan ve merak edilen bir şey. Şimdi bu örümcekleri çekerken bakın bir sürü ip var burada. Hangisini çekeceğiz? Evet, ben şimdi yaparken bunu da göstereceğim ve söyleyeceğim size. Hemen diğer renk ipimi alıp parmağıma dolayayım. Kanalıma abone olup bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın hanımlar. Bu kanalımda yeni videolar sizlerle paylaşmaya devam ediyorum farkındaysanız. Evet bakın sabitledim. Şimdi yazmayı şöyle tuttuk. Bakın ilk gördüğünüz çektim bir, ilk gördüğümü çektim iki, ilk gördüğümü çektim üç. Şöyle üçünden girdim. Bu birinci sık iğnem. Aynı yerden giriyorum. İkinci. Aynı yerden üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle çevirdim oyamın arkasını. İlk sık iğnemin içine beş zincirimi kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Çevirdim ön yüzü. Burada oluşturmuş olduğum yuvamın altından girip kapatıyorum. Yanına bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. Şöyle kaydıralım. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. Bir zincir çektim. Çok minik bir örümcek yapıyorum. Evet, bunu da deneme yanılma yöntemiyle örümceğiniz büyük mü küçük mü anlayacaksınız şu aradaki. Bakın sıradan devam ediyorum. bir, iki, üç. Bakın hiç tereddüt etmeden ilk önüme gelenleri çektim. Birinci sık iğneyi yaptım. Aynı yerden iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir çevirdim arkayı. İlk sık iğnemin içine beş zincirimi kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Döndüm ön yüzü. Yuvama beş zincirimi kapattım.
Şöyle kaydıralım. Yanına bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. Evet, bir, iki, üç, dört, beş kaydırdım. Yanına bir sık iğne. Şöyle bir zincir, bir tane örümcek. Sıradan yine bakın topluyorum. bir, iki, üç zincir topladım. Birinci sık iğne, ikinci sık iğne, üçüncü sık, dördüncü sık iğne ve beşinci sık iğne. Bu şekilde bakın. E, aradaki örümceğe de şöyle bakıp yorumlayacak olursam güzel, minik oldu, güzel oldu. Ben size öncesinde hazırlayıp ütülediğim modelimi göstermek istiyorum hemencik. Evet bakın öncesinde hazırlayıp ütülediğim modelim de bu şekilde. Şöyle söylemem gerekirse bunlar da aradaki örümcekler birazcık büyük olmuş. Ee, örümceği arada güzel yaptıktan sonra oyamız da güzel durur. Ee, böyle ip koparmadan oya yapmayı sevenlere güzel bir model. Alt kısmı çok kolay, üst kısmı da çok kolay. Ee, böyle hemen yapıp bitirebileceğiniz bir oya modeli diye düşünüyorum. Bence güzel oldu. Ütülendikten sonra da çok güzel durduğunu düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese tavsiye ederim. Ee, eğer elimde siparişim olsaydı kesinlikle bu yazmanın oyasını da eklerdim. Çünkü hemen bitecek bir model. Hemen böyle elinizden akıp gidecek bir model. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olanlar, destek olanlara da ayrıyeten teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.